Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Erangel'deyiz ve Militari'ye doğru hızlıca iniyoruz dostlarım. Şöyle orta binalara doğru gidip çatıya inip hemen hızlıca silah bulmam gerekiyor. Gelen şöyle bir üçlü bir de tek kişi var. Çatıya birazcık süzülmem gerekiyor. Bir tık geç kalmış olabilirim. Siz de hoş geldiniz. Bunu kaçırdık. Güzel başladık. Git sen. Bana biraz mermi ver. Killerimiz çalınmasın. Çatıdaki kilim çalınabilir. Belki arkadaşı kaldırabilir. Manyaklar. Buraya dizilmişler. Geleni geçeni darlıyorlar. Şöyle hızlıca bir lootlarına bakalım. Nerede bu geriye kalanlar? Şuraya kaçan sanki birini gördüm gibi ama cam basmam lazım.
Can basmam lazım. Biraz toparlayayım kendimi. Sana geleceğim. Canım benim. Mermimiz bitti. Bombam var mı benim? Var. Çok güzel. Kaçarsın böyle. Ne yapıyorsun sen ya? Manyak adam. Bir hareketlerini çözemedim. Ne yapıyor burada? Oo, güzel loot. Bu da senin arkadaşın mıydı? Evet. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Militariyi güzel temizledik. Bu oyun win'i hak ediyor arkadaşlar. Şöyle Pochinki'ye doğru bakacağım ama bir şey söyleyeyim mi? Bak. Bu oyun ne oyunu biliyor musunuz? Köprü tutma oyunu. Aha, airdrop. Adam var mıdır burada? Şöyle temkinli çıkalım buraya. Yok. Groza'yı almayacağım. Şöyle yürüyerek bir gidelim.
Şimdi alanı buraya verdi. Muhtemelen bu köprüden gelecek olanlar olacaktır. Ama militer köprüsüne gitseydim militer köprüsünden geçiş daha çok olur gibi geliyor ama dur bakalım. Buradan da geçiş olacaktır illaki. Şöyle D P'mizi elimize alalım. En azından kırk yedi mermi daha çok. Bir sonraki alanı verene kadar burada bekleyeceğim. Ona göre alanı verdikten sonra pozisyonumu alacağım. Bir sağa bir sola. Bir sağa bir sola. Ama gelecek olan olacak. Bak gör. Ben söylüyorum. Bu alana girmek için köprüyü kullanacak adam olacak. Nereye gidiyorsun? Patla. Çok güzel. Bir kişi arabasını patlattık. Güzel oldu. Keşke bir takım olsaydı da iyi olurdu. Ama olmadı. Bu arkadan geldi. Başkası da arkadan gelir mi? Evet. Artık burası tam beklenecek alan. Herkes buradan gelecek buraya. Militerden de gelse buradan gelecek. Buraya girecek olacaksa buradan gelecek. Yerimiz çok iyi. Alan da çok güzel verdi. Ben burayı terk etmeyeceğim. Son on kişi kaldı. Haydi bakalım. Yani artık buradan da başka kimse gelmezse şansıma. Biz her ihtimale karşı boost'umuzu full tutalım. Ya şu S T Road da var ya, bayağı bir kişiyi aldı. Bir Thompson, bir D P ile. Baksana şuna. Heh. Hay senin eline sağlık ya. Var ya bak, Türk'ün gücünü görüyor musun? Bunların hepsi bak şurada kapışıyorlar muhtemelen. Buradan da gelecekler buraya.
Haydi ama. İnat ettim, bekleyeceğim burada ya. Vallahi var ya. Sağlam inat ettim hem de. Airdrop'u almaya giden olur mu ki acaba ya? Alan daralıyor. Aa, bizim adamı vurdular. Vurmayın lan. Öldürmeyin. Kaldırın lan arkadaşınızı. Birini kilitledik buraya. Kilitlendi. Nereden vurdu lan o? Ha, arkalanmışız. Hmm, çok güzel. Bu adam buradan bana bomba atar mı? Köprü gelir mi? Kafamda deli sorular. Haydi bakalım. Kaldık arada. Çok iyi. Haydi bakalım. Alan da verdi buraya. Bu adam da burada. Haydi bakalım. Şimdi alacağım seni. Sen dur. Bakar mısın oradan bir?
Artık alana girmem lazım benim. Bunun arkadaşı nerede bilmiyorum ama artık benim alana girmem gerekiyor. Tamam, bunu aldık. Öteki de bitti sanırım. Burada bunun arkadaşı var. Güzel. Şunda kar doksan sekiz vardı. Ben onu alabilirsem eğer. Evet. M yirmi dört mü? Kendimi öldürteceğim şu anda ama bir loot için. Ama dur bakalım. Son iki versus bir kaldık. Bunlar da şeyde olabilir mi acaba? Nedir o? Nova'da olabilirler mi? Canımı fullleyeyim. sekiz x alabilseydim güzel olacaktı da. Allah'ın delisi gelmiş arkamdan az daha öldürüyordu beni ya. Allah'tan kolsuz çıktı da canımızı kurtardık. Evet, bir versus bir. Neredesin dostum? Aha, o da lan öldü. <laughs> Lan var ya, inat ettim, o köprüyü bekledim. Sonunda var ya hepsini de öldürdüm. Ama o Arap'ın e, benim güzel kardeşimi öldürmesine üzüldüm. Neyse, intikamını aldım. Umarım e, videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. İzlerken keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz de kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.